Bolu'da yaşayan emekli şantiye şefi altmış dokuz yaşındaki Mehmet Ömer Yağlıoğlu, on yıl önce yakalandığı Parkinson hastalığına rağmen çocukluk tutkusu resimle hayata tutunuyor. İlkokul yıllarında resme merak salan Yağlıoğlu bu tutkusunu ilerleyen yıllarda da sürdürdü. Resim tutkusuna yaklaşık on yıl önce yakalandığı Parkinson nedeniyle kısa süre ara veren Yağlıoğlu, valilik desteğiyle İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan Yaşlı Sağlığı Merkezi'nde kalemi yeniden eline aldı.
Parkinson hastalığına yakalandım. Tedavi, medavi derken beyin ameliyatı oldum. Yani yakın.
Yağlıoğlu, altmış beş yaş üzeri vatandaşlara ücretsiz sağlık hizmetiyle çeşitli aktivitelere katılma imkanı sunulan merkezde, kendisine ayrılan odada arkadaşlarının portrelerini ve çeşitli hayvanların resimlerini çizerek hem keyifli vakit geçiriyor hem de moral buluyor. Mehmet Ömer Yağlıoğlu resim yapmanın kendisi için tutku olduğunu belirtti.
İşte hocaların gizli gizli resimlerini sınıfta yapmakla başladım. O devam etti. Arkadaşlarını yaptım. Hatta askerde yaptım. Ee, okulda resim dersimiz yoktu fakat ben resmi hiç bırakmadım. Devamlı yaptım. Şu anda sadece kara kalem yapıyorum. Kara kalem yapıyorum. Portre üzerine çalışıyorum. Sipariş olursa yapıyorum. Fakat yağlı boya yapıyordum. Yağlı boya yapıyordum. Parkinson oldum. Parkinson olunca yağlı boyanın tiner kokusu e, aksi tesir yaptı yani. Yan tesir yaptı. Böyle yağlı boyayı bıraktım. Şöyle bıraktım. Ara verdim. Bırakma diye bir şey yok. İlgili geçti fakat ilgi sadece bakmakla. Şimdi bu, bu, bu hafta, bir geçen hafta hayvan resimlerine başladım. Atlar, kediler, ne bileyim. Çok orijinal resimleri var. Sayısı sayısı sergilerde birinde altmış resim vardı. Birinde yetmiş resim vardı. Kara kalem sergi açtığımda yetmiş resim vardı. yetmişi de Bolu'nun tanınmış insanları. Hepsi aldılar yani yaşarken parası kazanan ressamlardan biriyim ben. En fazla bana kağıt getir yapayım resmini diyorum. Ondan sonra buradaki arkadaşlardan. Üşenmezler, kendileri poz verirlerse o resmi de yapabilirim yani.